Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Dilara. Uzun zamandan beri video çekemiyorum. Sizden bu yüzden özür dilerim. O videoların telafisi bu video olacak. Bu videonun ana başlığı alışveriş videosu olacak. İsterseniz hemen başlayalım. Ben Watsons ve Gratis poşetimi kaybettiğim için böyle bir şey koydum aldığım ürünleri. İsterseniz başlıyorum. Böyle Yumoş'un bir ıslak havlusunu aldım. Hatta almadım, hediye verdiler. Bu Yumoş'un deterjanlarının yanında hediye verilmiş. Islak mendil çok güzel. Buna bir şey demeyeceğim. Yumoş'un. Sonra Watsons'tan aldığım bir ürün şelaleli süngerli aseton. Bunun fiyatı 6.90 mıydı? 6,5 muydu neydi? Bilmiyorum yani 6 liraydı ama. Böyle ilk baş açtığınızda kokladığınızda bayağı ağır bir kokusu var. Ama elinizi içine sokup çıkardığınızda çilek kokusu veriyor tırnağınıza. Ben bunu beğendim. İlk başta böyle kokladığımda beğenmemiştim. Çok ağır gelmişti. Beğendim bunu. Sonra bir tane Nivea'nın kremini aldım. Nivea'yı zaten size önerebilirim. Çok güzel bir marka. Çok güzel kokuyor. Şöyle biraz da kullandım. Bayağı güzel yani. Şöyle biraz sesler gelebilir. Balkonda çekiyorum videoyu ama içeriden televizyon sesleri gelebilir. Bundan dolayı özür diliyorum. O Nivea'nın kremini galiba 3.95'e mi ne aldım. Sonra bir tane Arkonem'in günlük bakım soft kremini aldım. Nemlendirici özelliği taşıyor. Bunu da sevdim aslında. Ama biraz sıvı böyle. Bu da güzel yani. Arkonem de güzel bir marka. Bu da sanırım 4,5'tu ya da 5'e yakın bir fiyattı. Şöyle. Sonra ben bunu Watsons'tan aldım. Akad Garden'in saç spreyi. Biliyorsunuz, gördüğünüz gibi benim saçlarım çok kabarık. O yüzden böyle kabarmaması için bunu sıkıyorum. Baya böyle ama ben bunun kapağında problem yaşadım. Hiç açılmıyor. Elmaya kokuyor. Akad Garden'in saç spreyi. Aslında güzel yani. Beğendim. Ama kapağında problem yaşadım. Ama bence bunu böyle saçınızı yaptıktan sonra sıkmanız gerekiyor. Öyle diyebilirim. Bu 3 lira ya da 2 liraydı galiba. Tam bildiğim bir fiyat değil. Sonra Garnier'in saf ve temiz nem arındırıcı temizleme jelini aldım. Bunu denemek için aldım aslında.
Bunun böyle bitkilerden yapıldığını biliyorum. Çünkü bazılarının evinde bitkileri de oluyor. Bizim evde bitkimiz vardı. Böyle sürüyorsunuz bitki, yüzünüzü bayağı arındırıyor ve temizliyor. O yüzden nem de veriyor. Aslında Garnier'in bütün ürünleri beğeniyorum ama dediğim gibi denemek için aldım. Bunu Gratis'ten yan tarafta böyle küçük ürünlerin olduğu yerden aldım. Bu 1 liraydı. Ama fiyatları değişmiş olabilir mi bilmiyorum. Sonra Flormar'ın 301 Glass FX rengini aldım. Glass FX mi neydi? Flormar'ın. Böyle bir parlatıcım bitmişti. Zaten o parlatıcımdan hiç memnun değildim. Böyle jöle gibi buralara yapışıyordu ve çok kötü bir iz bırakıyordu. Yani kötü duruyordu bir de tırnakta. Ama Flormar'da hiçbir böyle sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi 301 numaralı. Bu Glass Effects'li ojesi. Önerebilirim yani size. Nivea'nın Krem Care Ekstra Bakım Yapan Duş Jelini aldım. Bunu zaten önerebilirim dediğim gibi ikisini de öneriyorum size. Böyle takım gibi duruyorlar azıcık. Bunu ben seyahatler için aslında çok aldım. Çünkü küçük, özür dilerim. Çantanıza attığınızda atabiliyorsunuz yani yer kaplamıyor o kadar. Bu da çok güzel kokuyor. Bayağı güzel kokuyor. Şöyle gösteremeyeceğim, akacak yoksa. Ben ilk baş sanmıştım bunların buradan açma yeri falan var. Bunların erkekler için olanı da var. Çünkü babamda var. Onlarınkiler saça da sürülüyor. Yani bunu da önerebilirim sizlere. Bunu Watsons'tan aldım. 2 idi galiba ya da 3'tü. Kaç oldu düşürüyorum. <laughs> Benim yaptığım alışveriş videom bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye bye.